Efendim, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
Efendim, isim isme, kısip kısme, semt semte benzermiş. Geçmiş zaman söylenir, gerçek, yalan. Eh, zaman geçer. Ama ne demişler? Kıssadan hisse alsın arif olan. Değil mi? Bu öykülerde bizim çıkaracağımız bir sürü kendimize tecrübeler var. Efendim, ilk hikayemiz eve yorgun, argın gelen bir babanın hikayesi. Kim dinlemek ister bu hikayeyi?
Ben.
Peki eve babanız nasıl geliyor? Merak ettim şimdi. Gösterecek olan var mı? Göster bakalım. Böyle canlı mı geliyor? Vay kızım ne haber diye mi geliyor? Yoksa aa dokunmayın bana çok yorgunum falan diye mi geliyor? Nasıl geliyor işten gelince? Uykulu mu? Yorgun mu geliyor? Uykulu. Ha. Peki başka var mı böyle? Böyle gelince eve vay benim kızım nerede, benim oğlum nerede? Hemen oyun oynayalım diyen baba var mı? Elini göreyim öyle babası olanı. Senin baban öyle mi yapıyor sana? Nasıl yapıyor? Ha, sen onun peşine gidiyorsun. Efendim. Ha, gelince uyuyormuş. Efendim, bizim öykümüzdeki babamız da gelmiş böyle. Ah! <clears throat> Çok yoruldum. Bütün gün işte. Başıma gelmedik kalmadı. Herkesten uğraş, malı bekle. Ah, eve bir kendimi attım. Şu gazetemi okuyayım da bir keyfime bakayım ya. Kimse de aman bak, kimse bana dokunmasın. Yemeğe kadar ben gazetemi okuyacağım, keyfime bakacağım. Peki sizce istediği olacak mı? Hemen kenardan gelmiş. Baba, baba ya, baba, baba, hani benimle oynayacaktın? Ama hani oyun oynayacaktın? Oğlum, bak çok yorgunum. Bak kolumu kaldıramıyorum. Sen git içeride oyuncaklarını oyna. Ya hadi baba ya, hep böyle diyorsun. Ondan sonra oynamıyorsun. Ya hani benimle oynayacaktın, gelince oynayacaktın. Ya oğlum demiş. Bak ee, şey yap, ben seninle sonra oynarım. Yemekten sonra oynarım oğlum bak. Yemekten sonra. Peki sizin babanız yemekten sonra şu gün deyince sözünü tutuyor mu? Tutuyor.
Tutuyor.
Çok güzel. Ama bizim babamız tutmuyormuş. Böyle yapıyor. Ya baba hem yemekten sonra diyorsun, sonra uykum geldi diyorsun, yok dizim başladı diyorsun, benimle oynamıyorsun baba. Ya hadi baba söz vermiştin ya, hadi ya. Bakıyor babanın elinde kurtuluş yok. Ne yapsın?
Aklına bir fikir geliyor. Bakın bu çok kötü bir şey ya. Ama bizim babamız yapıyor. Diyor ki bak oğlum diyor. Sana git annenle uğraş beş lira vereceğim. Çocuk böyle diyor. Olmaz baba. Oğlum beş lira vereceğim yahu. Olmaz baba. Oğlum beş lira vereceğim diyorum. Olmaz baba. Annem seninle uğraşayım diye on lira verdi. Bakıyor kurtuluş yok. Ne yapayım ne yapayım derken aklına bir fikir geliyor. Çünkü okuduğu gazetenin üstünde dünya haritası var. Dünya haritasını gören var mı içinizde? Gördün mü? Ne kadar büyük? Kocaman kaç tane ülke vardır sence orada? Bilmiyorsun, böyle bir yaklaşık tahmin etsen. Kaç? Aa, iki yüz on tane ülke. <laughs> Saymış. Evet bak e, ne yapıyor? Bizim her bilgi bizim daha iyi abiler, ablalar olmamızı sağlıyor değil mi? Bu bilgilerle, okulumuzla öğrenip daha akıllı, uslu arkadaşlar oluyoruz. Neyse iki yüz on tane ülke var. Böyle yapmış. Hmm, demiş. Oğlum bak bu dünya haritası, burada iki yüz on tane ülke var. Sonra cırt, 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 cırt. Sonra toplamış cırt, cırt, cırt. Bütün ülkeleri tek tek ayırmış, önüne koymuş. Demiş, sen bu dünyayı düzelt, ne istiyorsan yapacağım. Atçılık diyorsan atçılık oynayacağım. Hafta sonu istediğin hediyeyi alacağım. Mahallede seni sırtımda gezdireceğim. Ne istiyorsan yapacağım. Peki bizim ufaklık ne demiş arkadaşımız? Yapamam demiş mi? Siz der misiniz yapamam diye? Aferin. Yapamam der miyiz? Var mı yapamam diye? Aferin. Ben, sen der misin?
Ben de demem.
Aferin. Önemli olan denemek. Çünkü denedikçe, yanıldıkça öğreniriz. Ya çok güzel. Yapamam diyenin yapamamını ne yapıyorum biliyor musunuz? Getiriyorum çöp kutusunu. At bakayım içine yapamamı. Tamam bakın yapamam çöp kutusuna gitti. En azından dene, denemeden nereden bileceksin yapamayacaksın? O demiş, bakmış böyle parça pinçik bütün ülkelere. Demiş tamam baba ben bunu şimdi yapacağım ama söz verdim bak ne istiyorsam yapacaksın. Baba mutlu.
Böyle yapıyor. Ya bırak bunu. Bizim çocuk on tane coğrafya profesörü getirsen çözemez bunu ya. O ülkeler bir araya gelir mi?
Yok.
Zor değil mi? Aa demiş, nasıl akıllıyım, nasıl rahatım. Yaslanmış arkasına, gazetenin geri kalanını okuyacak, kenardan bir söz. Baba, tamam dünyayı düzelttim. Baba şaşırmış tabii. Ağzını açmış. <laughs> Bakmış. Aa, bütün ülkeler yerli yerinde. Aa, Belarus orada, Güney Afrika, Türkiye, Macaristan, Türkmen, hepsi yerli yerinde. Benim çocuk, bu benim çocuk değil. Şaşırmıştı. Demiş, sonra merakla sormuş. Oğlum nasıl yaptın? <laughs> Durur mu? Vermiş cevabını. Kolay oldu baba. Dünyanın arkasında insan fotoğrafı vardı. İnsanı düzeltince dünya düzeliveriyor. Arkasındaki fotoğrafı düzeltmiş arkadaşlar. Peki bundan ne ders çıkarttık? Var mı? Ben bundan ne ders çıkartırım? Ben bundan bir ders çıkartırım, bütün arkadaşlara da paylaşırım diye. İnsanı düzeltince dünya düzeliveriyor. Bundan ne ders çıkarttık? Var mı bize yardımcı olacak olan? Bak ne yapıyorduk? Az önce yapamamamı çöpe atmıştık. Artık herkes yapabiliyor. Yanlış da olsa deniyor şansını. Söyle bakalım ne ders çıkartırız bundan? Düşünüyorum. Bak güzel. Ama böyle düşünülür ya. Daha çok heyecanlı gibi duruyorsun. Evet. İnsanı düzeltince. Peki siz hiç aklınızdan bazen dünyada değil mi? Aç insanlar oluyor.
Evet.
Değil mi? Bazen böyle kötü kaba insanlar oluyor ki siz öyle değilsiniz. Çok nezaketle, çok güzel dinliyorsunuz hikayenizi ve arkadaşlarınıza iyi davranıyorsunuz ama kötü davrananlar oluyor. Siz bunların düzelmesini istiyor musunuz?
Evet.
Peki insan düzelince dünya düzelir mi?
Evet.
Demek ki dünyayı düzeltmek insanı düzeltmekten geçiyormuş. Ama insanı düzeltmekte ilk önce kimi düzelteceğiz önce? Buna herkesten cevap istiyorum bakın. Elleri havaya kaldıralım bakalım cevap. Evet, kaldırın elleri, kaldırın. Elleri kaldırmaya alışın ya. Evet. Aa siz yok mu? Eller havada, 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 havada. Önemli değil verdiğin cevap. Ya, yapamam yok. Kaldırın elleri, kaldırın, kaldırın, kaldırın. Göreyim şimdi, tamam. Peki ilk önce kimden başlarsınız düzeltmeye?
Hayır, hayır.
Söyle bakalım.
Ben bilemem.
El kaldırdım.
Arkadaşlar var mı?
Tamam ama ilk önce sen kimden başlarsın düzeltmeye? A- arkadaşı olur, şu olur, bu olur. İlk önce kimi düzeltmek istersin?
Ben bilemedim.
Arkadaşını sen. İsim de verebilirsiniz.
Fareyi. Hep vuruyor bize.
Evet. Kimi düzeltmek istersin önce? Peki siz, sen kimi düzeltmek istersin?
Ay, hayır ya, yapamam, yapamam ben.
Aferin. Çevremizi de düzeltmek istiyor. Evet, kimi düzeltmek istersin? Bakın, hata yapmak güzeldir. Öyle öğreniriz. Evet. Evet. Peki şu geldi mi? İlk önce kendimizden başlarız ya.
Ne dedin?
Biz bir sorarız değil mi kendimize?
Bana kalması.
Aa, söyle bakalım.
Dünya bana kalırsa dünya sonra yıkılır, o mutsuz olur. Dünya düzelir, mutlu olur. Şimdi eğer herkes mutsuz olursa dünya parçalanır.
Peki, peki bakın arkadaşınız şöyle söyledi. Herkes mutlu olsun istiyor. Şimdi önce şunu bitireyim, sonra onun da yapıp bir hikaye daha anlatacağım size. Hem de Ormanlar Kralı Aslan hikayesini anlatacağım.
Aa, onu ben biliyorum.
Aa, bu farklı hikaye. İddiaya varım. Şimdi demek ki ilk önce acaba diyeceğiz biz de biz yere çöp atıyor muyuz? Arkadaşlarımıza kırıcı davranıyor muyuz? Önce kendimizden başlarız. Çünkü çevremiz de bize bakarak düzelir.
Ben öğrenmiyorum galiba.
Onlara güzel davranırsak onlar da bize güzel davranır. Peki bir şey soracağım. İçinizde kimler mutlu? Elleri göreyim. Peki arada mutsuzluk yaşayan var mı? Peki kimler şanslı?
Ben, ben,
Kim şanslıyım diyor? Kim şanslı? Kim? Şöyle söyleyeyim, indirin elleri.
ben şans.
Kim şanssız? Onu göreyim. Şanssızım diyen var mı?
Ben sensiz.
Sen şanssız mısın? Peki bir şey söyleyeyim.
Aa,
Anneni babanı seviyor musun?
ben seviyorum.
Seviyormuş. Peki ülkeni seviyor musun?
Seviyorum.
Aa, seviyormuş. Peki e, şi, bu mahalleni seviyor musun?
Türkiye. Hatta var ya bizim bahçede ara sıra olsun.
Her şeyi seviyorsun. Peki bu arkadaşlarını seviyor musun? E peki e, şöyle söyleyeyim sana, senden şanslısı yok ki. Sevdiğin annen, baban var. Sevdiğin ülken var, sevdiğin şehrin var, sevdiğin mahallen var, sevdiğin arkadaşların var. Sen nasıl şanssızsın?
Böyle şanssız olur olmaz.
En şanslısı sen misin?
Aslında ben son.
Şanssız mısın?
Ama arkadaşlar.
Aa, aa, şanssız diye bir şey yok.
Ben şanslıyım.
Bak konuşabiliyorsun. Bak yürüyebiliyorsun.
Ben şanslıyım.
Bak güzel sözünü ifade edebiliyorsun. Sınıfını seviyor musun? Daha gitmedin mi okula?
Daha başka.
Ha. Ama anneni babanı seviyorsun. Oo, bak sevdiğin anne baban var.
Şanslıyım. Ben
Aslında en zaman iki tane
Ama bakın şöyle söyleyeyim. Bakın.
Şanslıyım.
Başımıza bazen canımızı sıkacak şeyler gelir. Bu canımızı sıkacak şeylerden de bir şeyler öğreniriz.
Kanka. Diğerinde şans, şanslıyım.
Ödev zorsa bir şey öğreniriz. Canımızı sıkan bir arkadaş varsa onu idare etmeyi öğreniriz.
Çok şanslıyım.
Yani bu başımıza gelen zorluklar güzel şeylerdir. Neyse biz hikayemize geçelim. Süremiz doluyor.
Bayağı bir uzakta.
Evet, istiyor musunuz ikinci hikayeyi? Aslanın hikayesini.
Evet.
Ama bu bu kadar sesten olmaz ki ya. Hiç yapasım gelmedi. Evet mi? İstiyor musunuz?
Evet. Evet.
Tamam. Ormanlar Kralı Aslan. Karnını doyurmuş. Ondan sonra ah böyle kurula kurula kollarını kaldırmış. Wow! Wow, var mı benden kralı be? Wow, ben ne yakışıklıyım be, ne kralım ben be. Herkes ben ne dersem o olur ya. Böyle keyfi yerinde dolaşırken derken suyun kenarına bir tane böyle ceylan gelmiş. Hani böyle var ya, ince ayaklı, güzel burunlu, böyle kulaklı gelmiş. Nem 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 su içiyormuş. Bizim aslan. Ne gelmiş suyun kenarına? Suyun kenarına ne gelmiş? Suyun kenarına ne gelmiş?
Bak bak sen.
Ceylan gelmiş. Bir de aslan ne yapacak şimdi?
Aslan yemiş.
Arkadan yaklaşmış, yaklaşmış. Wow demiş.
Yemiş oğlum.
Ceylan korkudan <laughs> ne oldu, ne oldu, ne oldu, kralım, kralım, buyurun demiş. Demiş ki, bu ormanların kralı kim? Ceylan ne demiş? Sizsiniz tabii kralım. Tamam demiş, gidebilirsin. Bizim kral aslan wow iyice havaya girmiş. Böyle kolları kaldırmış. Kırım, kırım dolaşıyor.
Aslan dediğim bir şey yok.
Kurt gelmiş bu sefer. Bir bakmış su içmeye kurt gelmiş. Löp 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 su içiyor. Ona da arkadan yaklaşmış. Wow demiş. Kurt bir atlamış kenara, bir o tarafa atlamış, bir yerde yuvarlanmış. Kendine bir gelmiş. Dişleri tık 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 birbirine vuruyor. Aslanım, sakin ol, sakin ol demiş. Sana bir soru soracağım. Wow. Bu ormanların kralı kim? Söyle bakalım. Kurt durur mu? Sizsiniz kralım, en büyük kral, bizim kral. Oo, en büyük kral, bizim kral. Oo. Demiş tamam tamam, yalakalığa gerek yok. Göndermiş. Sonra bizim aslan iyice şişmiş. Herkes kral diyor. Herkes ondan korkuyor. Herkes lafını dinliyor. Derken böyle iyice havaya girmiş, benden büyüğü yok derken Suyun kenarına ne gelmiş sizce? Şöyle kulakları var kocaman.
Fil, fil, fil.
Hortumu var.
Fil.
İsmi neydi ya? Pardon.
Fil.
Ha tamam, pil gelmiş. Pil mi dedi?
Fil, fil.
Ha değil.
Fil, fil.
Ha çamur, kil.
Fil, fil.
Ya tam duyamıyorum yahu.
Fil.
Aa tamam. Zil, zil çaldı gidiyoruz.
Fil, fil.
Ya şunu bir kodlayın, baş harfini.
F. F, F.
F, P, F, I, L. Fil. Ha bak nasıl da hatırladım ama.
Evet. Sonunda be.
Hemen değil mi? Neyse fil gelmiş. Oldu böyle.
Ben böyle.
Aa, durmuş. Ondan sonra hortumunu uzatmış. Löp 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 su içiyor.
Aslan be.
Bizim aslan wow yapmış. Fil löp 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 hiç bakmamış. Su içmeye devam ediyor. Aslan sinirlenmiş. Wow, bu ormanların kralı kim? Fil yine bakmış. Löp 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 su içiyor. Wow dediğim bu ormanların kralı kim? Fil hortumunu çıkarmış. Bakmış. Yapmış. Gene hortumunu sokmuş. Lüp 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 su içiyor. Aslan sinirden köpürmüş. Wow demiş, pençesiyle fili dürtmüş. Bu ormanların kralı kim dedim sana. Fil hortumunu sudan çıkarmış. Aslanı hortumuna sarmış. Bir sağa vurmuş, bir sola. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Sonra hop kayanın birine yapıştırmış. Aslan yer.